Evet dostlar, bugün sizlerle el rondosuyla ceviz e, ne yapacağız? Rendeleyeceğiz. Nasıl yapıyoruz? Önce rondomuzun, el rondomuzun malzemelerini şöyle koyuyoruz yerine. Daha sonra bu mekanizmaya koyacağız ama öncesinde şu elimizle kırdığımız, şu kıracakla kırdığımız cevizlerimizi şöyle bir güzel el rondomuzun içine koyuyoruz. Çok pratik. Her evde mutlaka olması gereken bir e, alet. Çok kolaylık sağlıyor. Şöyle bir mekanizma buraya giriyor ve buradan dönmek suretiyle, buradan asılım, asılmak suretiyle bu içindeki olan malzemeleri çekiyor. Ama hemen size gösterelim. Şöyle güvenlik önlemimizi aldık ve çekiyoruz. Bakın. Bakın, yaklaş. İçindeki cevize bakın. Bu şekilde. Biraz daha kıracağız. Çünkü bunu kabak tatlısının üzerine koyacağız. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Bakın. Bakın, yaklaş. Yaklaş. Bakın. Tane tane oldu. Çok muazzam oldu. İstersek biz bunu biraz daha çekeriz ama çekmek istemiyoruz. Bu kadar yeter. Ve şöyle çıkarıyoruz. Almak istediğimiz yere güzelce koyuyoruz. Ama dikkat, şunlar çok keskin. Hepinize iyi günler. Kanala abone olmayı unutmayın.